Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sercan Hocanız. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir değerli arkadaşım. Best of TYT kampının 24. videosuyla. Dile kolay. 24 videodur seninle beraber Best of kampıyla TYT matematiğini tekrar yapıyoruz. Ve bugünkü konumuz da yine fonksiyonlar konusu. Neden yine diyorum? 23. kamp videomuzda fonksiyonlarla ilgili soru çözümlerine başlamıştık. Yine fonksiyonlarla ilgili soru çözümlerine devam edeceğim. Yine 3 farklı kaynak, yine 3 farklı ÖSYM tadındaki sorular olacak. Hazırsanız derse videoya kağıdını kalemini kap gel. Haydi gelin başlayalım.
Best of TYT.
Evet arkadaşım, fonksiyonlarla ilgili sorulara bakmaya devam ediyoruz. Biliyorsun ki 23. kamp videomuzda fonksiyonlara başlamıştık. Yine fonksiyonlarla yola devam. Neden hocam iki videodur fonksiyonlar? Önemli bir konu. Geçen videoda da söyledik. Son yıllarda ikişer tane banka soru olarak karşımıza geliyor. Geldi, yine gelecektir. Hemen hızlıca ilk soruma geçeceğim. Ama hangi kaynak dersen ilk sorumuz 3D TYT matematik kitabından aldığım harika bir soruyla başlıyoruz arkadaşım. Yine mi grafik? Yine grafik sorusu. Ama merak etme, bundan sonraki gelecek sorularda grafik olmayan sorulara da bakacağım ama niye grafik üzerinde çok duruyoruz? AYT matematik, tyt matematik. İstisnasız fonksiyonlardan grafikle ilgili hem de bu tarz grafik yorumlamakla ilgili sorular geliyor. Gelecek 2021'de de. Hemen ilk soruma baktım. Ama sen önce videoyu durduracağım. Ben bakacağım ama önce sen inceleyeceksin. Sen çözeceksin. Sen emek vereceksin. Sonra gelip benimle beraber kontrolünü yapacaksın. Artık bunu söylemiyorum. Her soruda sen biliyorsun ne yapacağını. <laughs> Tamam mıdır? Şimdi ilk sorumuza baktığımızda dik koordinat düzleminde f ve f-g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Verilsin. Buna göre verilen 3 öncülden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Mavi ile verilen grafik fx eksi gx fonksiyonunun grafiği, kırmızı ile verilen grafik ise fx fonksiyonunun grafiğiymiş. Birinci öncülde diyor ki GA sıfırdan büyüktür diyor. Yani A noktasına tanım kümesindeki A elemanını alıp G makinesinin içine attığında sonucun sıfırdan büyük. Görüntüsü sıfırdan büyüktür demiş. Hocam G makinesi yok ki. Olmasın. F eksi G makinesi var ya, biz oralardan bir şeyler çıkartırız seninle. Önce gel dostum şu A noktasını bulalım. Bu A noktası mavi grafik için x ekseni üzerinde mi? X ekseni üzerinde. O zaman bu A noktasının görevi, yani tanım elemanı A noktasına hangi görüntüyü verir? X ekseni üzerindeki noktaların görüntüleri daima sıfırdır. O zaman verilen mavi fonksiyon içerisine x gördüğün yere A attığında sonucu sıfıra eşitleyeceksin demek. Mavi fonksiyon aha da bu fonksiyon. Gel içerisine A atalım. FA eksi GA sonucu ne olacağını biliyorum? 0. Eksi GA'yı karşıya at arkadaşım. Buradan FA eşittir GA olur. Tamam, buradan bir bilgi bulduk. Ama acaba G'ler sıfırdan büyük mü? Bunu bilmiyorum. Şimdi bu nokta için A noktası için devam ettirelim. Kırmızıyı nerede kesiyor? Aha da burada. Kestiği an Y'de nerede değer verecek? Aha da şurada değer verecek. X demeyeyim, kafan karışmasın. Şuradan bir Y1 değeri verecek. Peki bu Y1 değeri x eksenin üst kısmındaysa pozitif değil mi? Pozitif. O zaman bu verilen kırmızı fonksiyonda x gördüğün yere A yazdığında sonuç x eksenin üzerinde olduğuna göre pozitif olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. O zaman dersin ki FA'ların sonucu sıfırdan büyüktür. Ya biz demin ne bilgisi bulduk? FA'lar GA'lara eşitti hocam. F'ler sıfırdan büyükse o halde G'lerin de ne olması gerektiğini söyleyebilirsin. GA'nın da sıfırdan büyük olacağını söyleyebilirsin. Birinci öncüle baktım. GA sıfırdan büyüktür demiş. O halde hay hay efendim derim. Birincisine tik işaretimi atarım, doğrudur dedim. Hemen geldim ikinci öncülüme. Diyor ki GB'ler sıfırdan büyük. Şimdi GB'nin ne olduğu hakkında bir fikrim yine yok. Ama şunları söyleyebiliriz. Şimdi hocam bak, bu B noktasında hem bu mavi olan grafik hem de bu kırmızı olan grafik kesişiyor. Kesişiyor mu? Kesişiyor. Harbiden kesişmiş. O zaman şöyle bir yorum yapalım seninle. Hocam bir kere bunlar kesişiyorsa istiyorsan şöyle bilgiyle gidelim. Eğer iki grafik bir noktada kesişiyorsa onların görüntüleri birbirine eşittir. Hangi noktada? B noktasına. Gel iki makinenin içinde de B'yi atalım. Bak birincisinin içine atıyorum, dikkat et. Mavinin içine attım. FB eksi GB eşittir. Kime eşit olacak? Kırmızının içine attığındaki o B noktasının sonucuna. Yani FB'ye. Hocam FB'ler karşılıklı birbirini götürür. Eksi GB 0 eşittir. Eksiyle çarptığında GB'nin sonucunun ne olduğunu bulursun. 0. Aha biz GB'yi bulduk be. GB'nin sonucu 0'mış. İkinci öncül ne diyor? GB sıfırdan büyüktür. Hayır hayır efendim. Sıfırdan büyük değil. Sıfıra eşittir. Mantığı anladın mı? Çok küçük bir mantıkla çözdük. İkinci öncülün yanlış olduğunu gördüm. Hemen geldim son kez üçüncü öncül. Mantığı anladığını düşünüyorum. Üçüncü öncüle demiş ki GC sıfırdan büyüktür demiş. Öncelikle C noktası kırmızı da x ekseninde kesiyor. Biliyorum ki bu nokta kırmızı da x ekseninde kesiyorsa görüntüsü sıfırdır. Hemen F'nin içerisine C attığında sonucun sıfır olduğunu yazarım. Bu dursun. Ayrıca bu C noktası maviyi şurada bir yerde kesiyor. Burada kestiğinde de Y'deki görüntü şuraya Y2 dersem pozitif mi negatif mi? X ekseni üzerinde o zaman pozitif. O zaman gel bu makinenin içerisine C'yi atalım. FC eksi GC olur. Bunun da sıfırdan büyük olduğunu iddia edelim. Neden? Y2 çünkü x ekseni üzerinde. Hocam eksi GC'yi karşıya attığımda bak FC şöyle yapalım. Eksi GC'yi biz niye karşıya atıyoruz? Hocam bir dakika dur. Önce şunu yapalım. Biz FC'yi ne bulduk? 0. Bak FC'nin sonucu ne oldu? 0. Şimdi gel. 0 eksi GC büyüktür 0. Bu ifadenin sıfırdan büyük olması için evet o arkadaşım GC'nin ne olması gerekir? Eksili bir sayı olması gerekir. Neden? Eksi ile eksiyi çarparsam sıfırdan büyük çıkar. O halde ben buradan neyi iddia edebilirim?
GC ifadesi mutlaka sıfırdan küçük ifadedir. Neden? Negatif olmak zorunda. O zaman GC sıfırdan küçüktür derim. Üçüncü öncül bana ne demiş? GC sıfırdan büyüktür demiş. O halde üçüncü öncülümde yanlıştır. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncül. Yani yalnız 1 ile doğru seçeneğimin Adana olması gerekir ki. Çok güzel bir soruyu çözdük. Doğru değil mi ya? Anladın mı sen bu soruyu? Yaz bakayım şunu yorumlar kısmına. Sen bu tarz soruları artık öğrendin mi? Bir önceki videoda da çözdük. Şimdi de çözüyoruz. Çözmeye de devam edeceğiz. Karşına da çıkacak. Aman diyeyim, bu sorular basittir ama yorumlamasını bilmezsen o kadar da zor gelir senin için. Tamam mı arkadaşım? Haydi yolumuza hızlıca devam edelim. Geldim ikinci soruma. Notlarımın içerisine baktım. 3, 4, 5 yayınlarından aldığım bir soru tarzı ve hem de son yıllarda silmeli milmeli sorular geliyor. O tarzda bir soru, bileşke fonksiyonuna da yedirmişler bu soruyu. Neymiş, gel inceleyelim. Aşağıdaki dik koordinat düzlemine y eşittir fx eğrisinin bir bölümünün görüntüsü yer almaktadır. Evet, bir eğri verilmiş. Bu eğrinin de işte eksi 2 noktasını x ekseninde kestiği, 4 noktasında da y ekseninde kestiğini görüyorum. Başka hiçbir şey görmüyorum. Yırtılmış geri kalanlar. Bize bir FOF x makinesi verilmiş. Aha da şurada bir makine verilmiş FOF x şeklinde. Buradaki bilinmeyen a değeri sorulmuş. Önce gel biz bir grafiği inceleyelim. Ne biliyorum? Hocam bak şu noktayı biliyorum. O noktaya A noktası diyelim hadi. Bu A noktasının koordinatlarını yazdırın deseydim eksi 2'ye 0 noktasıdır. Bak şu noktaya da B noktası diyelim. Bu B noktasının koordinatlarını yazdırın deseydim 0'a 4. Bu hangi grafik üzerinde bu noktalar? Fx eğrisi üzerinde. Doğru mu? Doğru. Şu mantık yok mu? O noktayı tutup hop makinenin içine attığında sağlamak zorunda değil mi? Sağlamak zorunda. Yani sen bu fx makinesinin içerisine eksi 2 attığında sonucu 0 verecek. Ne demek istiyorum şunu? F eksi 2'nin sonucu 0 eşittir. Bunu anladın mı? Anladım bence. 0'a 4 noktası var B'de. Bu B noktasını tutup hop makinenin içine attığında o sonucu sağlamak zorunda değil mi? Sağlamak zorunda. Ne demek bu? X gördüğün yere 0 yazdığında sonucu sana 4 verecektir. Yani F0'ın sonucu da 4. Tamam, bu iki bilgiden ne çıkar? F eksi 2 0'a eşit, F0 da 4'e eşit. Ya ben bunu istesem aşağıda da bileşke var ya, ya bunu bir yedireceğim bu iki bilgiyi bu verilen kutu içine aldığım bilgiyle. Ya şöyle yazabilir miyim? F içerisine F eksi 2 olarak yazsam acaba ben bu arkadaşın sonucunu bulabilir miyim? Bulurum. Nasıl bulurum? F eksi 2'nin sonucu kaça eşit arkadaşım? 0'a. O zaman buranın sonucu ne olmalıdır? 0. F0'ın sonucunu biliyor musun? Biliyorsun. F0'ın sonucu da kaça eşittir? 4'e eşittir. Öf be, biz neyi bulduk biliyor musun? F aslında bu bir bileşke. F hangi noktada? Eksi 2 noktasında. Sonucu kaç çıkartıyormuş bana? 4 çıkartıyormuş. Bize de bir bileşke fonksiyon verilmişti. Sen bu bileşke fonksiyonda x gördüğün yere eksi 2 yazınca buradaki sonucun ne çıkmasını beklersin artık bu dakikadan sonra? 4. Çünkü biz bunu ispatladık. Hadi gel biz bu bileşkenin içine tutalım eksi 2, hop atalım içerisine. Eksi 2 atarak gidiyorum. 8 çarpı eksi 2 artı 12 bölü 3 çarpı eksi 2 artı a'nın kaça eşit olacağını biliyorum? 4'e. Hocam düzenlemek kalıyor artık.
Bak arkadaşım 8 ile eksi 2'yi çarptım eksi 16. Eksi 16 ile 12'yi topladım eksi 4. Bölü 3 ile eksi 2'yi çarptım eksi 6. Artı a eşittir 4. Rasyonel denklem çapraza girilerek çözülür. Çapraza girdim ben de o halde. Hocam eksi 4 eşittir. 4 ile eksi 6'yı çarptım. Eksi 24. 4 ile a'yı çarptım. Artı 4a. Eksi 24'ü sol tarafa atarsam eksi 4 artı 24 eşittir 4a olur. Haydi artık bitirelim. 24 eksi 4 daha 20 eşittir 4a. Hocam bitir şu soruyu. Her tarafı 4'e bölersem a eşittir 5 ki bizden istenen de a değeriydi. O halde doğru seçeneğimin 5 ile Denizli olması gerekir. Çok tatlı. Çözüm aslında oldukça basit. Gördüğünde korkabileceğin ya yırtılmış görmüyorum grafiği nasıl gideceğim derken bir anda ufacık bilgileri birleştirerek burada sonuca beraber ulaştık. Umarım çözümü anlamışsındır. Biliyorsun biz burada zor kolay yok. ÖSYM tadında sorulara bakıyoruz. Bunu sakın unutma. Bu fonksiyonlarla ilgili toplamda arkadaşım 6. olacak. Bu videonun da son sorusu olan 3. sorusuna bakacağım. Hangi kaynak dersen Tonguç yayınlarından arkadaşım geliyor sorumuz, haberin olsun. Haydi bakalım yolumuza devam ettik. Ve evet bu soru tarzları aslında biliyorsun ki tanımlama tarzına verilen fonksiyon soruları da karşımıza çıkmış. TYT'de de AYT'de de o tarzla ilgili bir soru. Efsane diyebileceğim bir soru. Haydi inceliyoruz beraber. Gerçek sayılar kümesine tanımlı f ve g fonksiyonlarında f fonksiyonu bekle. X asal sayı ise kendisiyle, x asal sayı değil ise x'ten küçük en büyük tam sayı ile eşleştiriliyor. F'nin içine misal 3 attığında asalsa 3 diye çıkıyor. Ama sen diyor ki F'nin içerisine misal sallıyorum 12 atarsa asal değilse x'ten küçük 12'den küçük en büyük tam sayı kim? 11. Sonuç 11'e gidecek demek istiyorum. Mantığı anladın mı? Anladın. Şimdi G fonksiyonu için farklı bir tanımlama veriliyor. Tanım kümesindeki her bir sayı rakamları toplamına eşleştiriliyor. Mesela sen G makinesinin içerisine 12 atarsan 12'nin rakamlar toplamı 3, o 3'e gidecek demek istiyor. Bence çok basit, anladım. Bu bilgiler çerçevesinde AB iki basamaklı bir sayı olmak üzere bize yine bir bileşke fonksiyon toplamları verilmiş ve sonucu 21'e eşitmiş. Buna göre AB sayısının alabileceği değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şu bileşkeleri güzel güzel yazalım. Bileşkeyi gördüm mü hemen duramam, düzenleriz. Sen ne düzenleyeceksin? Fok AB'yi nasıl düzenlersin? F içerisinde G, AB, AB. Burada iki basamaklı bir sayı. Artı GOF 43'ü nasıl düzenlersin? G içerisinde F 43 şeklinde düzenlerim. Eşittir kaç? 21. Şu bilinmeyen dursun. Şuradan başlayalım mı? Bak yeşil sarıyla gösterdim. F43'ten başlayalım. F makinesinin içerisine 43 atacağım. Dur. F makinesinin içerisine şimdi asalsa bir durum, asal değilse bir durum yapacağız. 43 nasıl bir sayı? Hocam asal bir sayı. Eğer asal ise kendisi çıkar diyor. F'nin içerisine 43 atarsam buradan 43 çıkar. Bu kimin içine girecek? G'nin içerisine. Şimdi G'de 43'e bakacağım.
Anlıyorsun değil mi? Çok basit. Anla, aman diyeyim, hiç zor değil. Sorun görüntüsü zor olabilir ama biz anlatıyoruz. Çok rahat anlayacağını düşünüyorum ki sen de hemen çözdüğünü varsayıyorum. Canlı sohbet kısmına da yazan arkadaşlarımı gördüm bile şu an. Neyse hocam. Devam et. Cansız izleyenler, sonradan izleyenler ne yapacak diyorsun değil mi? G43. Şimdi G'nin içerisine 43 atacağım. G makinesi tanım kümesinde. Bak G fonksiyonu tanım kümesindeki her bir sayı rakamları toplamına eşleştiriliyor. G'nin içerisine 43 attıysam bunun rakamlar toplamı kaç gelecektir? 7. Aa, biz GOF kısmını çözdük. Şimdi tekrardan yazıyorum. F içerisine G, A, B artı 7 eşittir kaça? 20. Hocam şu 7'yi bir karşıya şutla. F, G'nin sonucunu bir bulalım. F içerisinde G, A, B eşittir 21. 7 eksi 7 olarak geçecek. 7'yi çıkardığım zaman kaç kalacaktır arkadaşım? Şu eşiti güzelce yapalım. 14 mü kalacaktır? 14 kalacaktır. Şimdi dur. Şimdi dur. Dur bakalım. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşım bu F'nin sonucu burada. Şimdi F dıştan gidiyorum. Çünkü sonucu biliyorum. F'nin sonucundan ne gelmiş? 14. Şimdi F makinesine gelelim. Eğer x asal sayıysa kendisi çıkacaktı. 14. Demek ki içerideki bu kırmızı kutuyla çevirdiğim yerin asal olmaması gerekir. 14 ise 14 çıkmaz. Çünkü 14 asal bir sayı değil. Asal değilse x'ten küçük en büyük tam sayı. Demek ki buraya asal olmayan bir sayı atılmış ve onun sonucu 14 çıkmış. Ne atarsan 14 çıkar. Şuradaki mantığa göre 15 atarsam x asal sayı değilse x'ten küçük en büyük tam sayı 14 olarak çıkar. O zaman bu kutu içerisine aldığım sarı bölgenin sonucunun kaç olacağını biliyorum artık. 15 olacağını biliyorum. Farkında mısın? Bu bileşkenin sonucunu bildiğim için dıştan içe doğru çözüyorum bu sefer. Yani kısacası GAB'nin sonucu arkadaş 15'e eşitmiş. G makinesine atılanın nasıl bir sonuç veriyordu? Tanım kümesindeki her bir sayı rakamları toplamına eşittir. O halde GAB'nin sonucunun 15 olması için A artı B'nin rakamlar toplamının sonucunun kaç olması gerekir? 15. Bana 15 yapan AB sayıları üret. Üreteyim hocam. Nasıl üretirim? Büyükten başlayalım. Rakam vereceğim. A'ya 9 çünkü AB 2 basamaklı bir sayı. A'ya 9 verdiğinde B'ye 6 kalır. 9 6 daha 15 yapar. Başka hocam 8'e 7. 15 yapar mı? Yapar. 7'ye 8. 15 yapar mı? Yapar. Başka hocam 6'ya 9. 15 yapar mı? Yapar arkadaşım. Başka 5'e 10 deme, 10 rakam değil. 2 basamaklı sayı olmayacağına göre o zaman 4 tane AB 2 basamaklı sayısı bulmuş oluruz. İşte bu AB sayısının değerler toplamı. Yani bu arkadaşları topla demiş. Hemen topluyorum. Evet şöyle yapalım. 8, 7 daha 15, 6 daha 21, 9 daha 30, 0, 50, 3 var. Hemen devam ettim. 8, 7 daha 15, 6 daha 21, 9 daha 30, 3 daha 33 ile 330 ile doğru seçeneğimi Bursa yapar. Kalemimi atarım.
Efsane seninle 3 farklı kaynağın 3 sorusunu çözdük. Aslında toplamda fonksiyonlarla ilgili 6 tane efsane ÖSYM tadında sorulara beraber baktık arkadaşım. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsan bu videoya yorum yapmayı unutma. Videoyu beğenmeyi unutma. Arkadaşlarına önermeyi unutma. Ayrıca kanala halen de abone değilsen lütfen abone olup zili aç ki buradaki tüm içeriklerden anında bildirim senin ekranına düşsün. Tamam mıdır? Yavaş yavaş kapatma zamanı geliyor. Her zamanki gibi kapatacağım ben. Senin görevin verimli bir şekilde dersine çalışmak. Benim görevim <laughs> başlıyorum. Bir sonraki videoyu, bir sonraki canlı yayını, bir sonraki Pomodoro'yu, bir sonraki Best soru AYT'yi, bir sonraki Best of serisini senin karşına getirmek. Yani kısacası senin işine ne yarayacaksa onunla senin karşına gelmek. Bir sonraki derse kadar, bir sonraki videomuza kadar. Kendinize iyi davranmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Best of TYT. Best of TYT.